Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Evet, geçen hafta kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Ben ufacık bir kendimi yine tekrardan tanıtayım. Ben Sedat Şahin. Karşımda yine aynı konuğumuz Hüseyin Avni Çelebi hocamız var. Geçen hafta fazla vaktinizi almamak adına değindiğimiz konu başlıkları Kur'an okuma deyince ne anlamalıyız ve neden Kur'an okumuyoruz şeklinde başlıklar belirleyerek bu konu üzerinde biraz konuşmalar yaptık. Bu haftada da kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Evet Sayın Hocam, neler söylemek istersiniz?
Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen dersimizde girizgah yapmıştık. Ee, Kur'an'ı nasıl okumalıyız? Bir mümin nasıl Kur'an'ı okumalı? Kur'an okuma deyince ne anlamalıyız? Konusuna girizgah yaptık. Bugün toplumdaki e, Kur'an okumanın yanlış anlaşıldığını genelde, Kur'an okuma deyince sadece Arapça yüzünden okumanın anlaşıldığı veya Kur'an'ı sadece belli gün ve gecelerde, kutsal gün ve gecelerde okunan bir kitap e, olarak ölülerin arkasından yüzünden okunan bir kitap gibi algılanmasına e, kısaca değindik.
Hı hı.
Yani Kur'an okuma deyince en başta Kur'an'ı anlaması lazım bir insanın. Tabii ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında sahabi Arap olması hasebiyle, Kur'an'ın da Arapça dil olması hasebiyle Kur'an'ı okuduğu zaman anlayabiliyordu. Böyle bir avantajı vardı. Bizlerin bu anlamda bir dezavantajı var. Yani Arapça bilenler Arapçasından okuyup anlayabilir.
Hı hı.
Fakat bunu artık günümüzde çok fazla Kur'an'ı anlamamız için döküman var, argüman var, kitaplar var, tefsirler var. Elimizin altında, yani sen yeter ki Kur'an'ı anlama, anlamak iste o anlamda.
Yani internet çağında yaşıyoruz, bir de teknoloji çağında. Yani herkesin elinde bir telefon. Telefona bile ne icabında alacak durumu olmayanlar, imkanı olmayanlar bile ne rahatlıkla hani uygulamasını indirip oradan da bakabilir.
Tabii ki.
Ücretsiz bir dünya bu yolda uygulamalar var yani.
Eyvallah. Hatta yani o kadar hani kolaylık var ki yani okuma anlamında zayıf olanlar yani tefsir derslerini dinleyebilir.
Evet.
Yani bir internete girdiğin zaman Kur'an'ın tefsirini yapan bu anlamda hocalar var. Bunları takip edebilir. Yani yeter ki bir insan Rabbim kitabında ne diyor?
Hı hı.
Rabbim bana ne diyorsun deyip gönlünü Allah'ın kitabına açması.
Hı hı.
Birinci aşama bu. Şimdi Allah korusun şöyle bir sıkıntı doğuyor.
Yani bir insan sadece Arapçasından, yüzünden okuyup anlamını göz ardı ettiği zaman yani bir nevi anlamının üstünü bilinçsiz bir şekilde örtmüş oluyor. Yani Arapça e, tabirle diyorum bunu, küfretmiş oluyor.
Hı hı.
Hani küfür kavramı üzerinden diyorum. Küfür çünkü evet.
Hocam bir de peki küfrü bilmeyenler için bir hani parantez içerisinde küfrün kelime manasını da açarsak hani olur ya dinleyicilerimizin arasında belki bilmeyen de olabilir.
Eyvallah. Küfür üstünü örtmek demek. Bir şeyin üstünü örtmek demek. Hatta Arapçada kafir e, kelimesi e, çiftçi için kullanılır.
Hı hı.
Çünkü çiftçi toprakla tohumun üstünü e, örttüğü için bu yüzden dolayı kafir ismi verilir.
Hı hı. Hatta buluta da e, güneş ve dünya arasını örttüğü için.
Evet. Eyvallah. Yani bu tabi kelime anlamı küfrün. Istılahi anlamda ise, yani Kur'an'da kullanıldığı anlamında ise küfür kavramı hakkı inkar eden, hakkı reddeden, hakkın üstünü örten anlamında Rabbimiz kullanmıştır.
Hı hı.
Şimdi burada da işte Kur'an'ın anlamını anlama çabası içerisinde olmayan, sadece yüzünden okuyan insan farkında olmadan aslında hakikatin, Allah'ın mesajının üstünü örtmüş oluyor.
Eyvallah. Hı hı.
Yani bilinçsiz bir şekilde bunu yapsa da bu sonuca çıkıyor.
Eyvallah.
O yüzden dolayı biz herkesin Kur'an'ı anlaması için ya bir sohbet halkasının olması lazım, bir tefsir ders halkasında olması lazım. Ya da güvendiği, inandığı, bu anlamda itimat ettiği hocalardan, hocaların tefsir dersini dinlemesi, izlemesi lazım. Ama mutlaka Kur'an'ı anlama çabası içerisinde olması lazım.
Evet.
Bu konu üzerinde değinmiştik geçen hafta. Bir diğer konu da tabii rahmetli Seyyid Kutub'un Yoldaki İşaretler kitabından başlamıştık.
Evet abi.
Yine Seyyid Kutup Kur'an neslini anlatırken, onların Kur'an okuma biçimine değinirken Abdullah İbni Mesud'dan bir rivayet var bu konuda. Abdullah İbni Mesud diyor ki, biz Kur'an'ı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan onar ayet alarak okurduk.
Hı hı. Hı hı.
On ayet alırdık, onu okurduk. Ondan sonra hayatımızı onu aktarırdık, geçirirdik.
Hayatımızı
Ondan sonra diğer on ayeti alırdık.
eyvallah.
Demek ki iki, iki numaraya yazacağımız bu anlamda önemli hususta Kur'an'ı okurken kişinin bunu hayatına geçirme amacıyla okuması lazım.
Hayata
Başka bir amaç için okumaması lazım.
evet.
Hele de dünyevi menfaat gütme amacıyla Kur'an'ı okuması doğru değildir. Yani Kur'an'ı e, dünyevi bir menfaat e, gütmek derken, yani bir menfaat karşılığında, bir para karşılığında, E, maişetini elde etmek için okuma biçimi diyebiliriz.
Eyvallah. Eyvallah. Yani hocam bu konuyla şöyle bir örnek verebilir miyiz? Ee, nasıl ki siz mesela tıp doktorusunuz. Tıp doktoru teoriksel olarak ne kadar üniversitede eğitim alsa bile bunu hayatına pratize etmediği sürece bir anlam ifade etmeyeceği gibi e, sadece kendi başlı başına Kur'an'ı okumak da e, hayata pratize etmediğimiz sürece aslında çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Tabii ki de buradan şu anlam çıkmasın, hani hani hiç Kur'an okumayalım. Ben bunu demek istemiyorum. Sadece bir şeyi yapmak istiyorsak hayatımıza pratize etmek etmemiz lazım.
Evet. Tabii aslında bu hayatın e, gerçeği böyle. Baktığımız zaman yani tıp alanında da böyle, diğer alanlarda da böyle.
Hı hı.
Yani e, hayat içerisinde o bildiğin bilgiyi hayata aktaramıyorsan o alanda zaten iyi değilsin e, anlayışı hakim. Rabbimizin dini için de bu şekilde, kitabı için de bu şekilde. Yani e, Kur'an-ı Kerim'i bir insan ne kadar bilirse bilsin, çok iyi bilsin, bütün tefsirlerini bilsin.
Hı hı.
Eğer bildikleri hayatında karşılığı yoksa Allah katında bir anlam ifade etmez bu. Burayı çok iyi anlamamız gerekiyor.
Eyvallah.
Bu anlamda e, amacın kişinin kendisini dönüştürme amacıyla okuması gerekiyor. Birinci amacı bu. Ben kendimi e, cahiliyenin tüm kalıntılarından kurtarıp Rabbimin istediği bir mümin tipi oluşturmak için Rabbimin kitabını okuyorum şeklinde yönelmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Bundan sonraki aşamada ise bu öğrendiklerinin de e, insanlara aktarması da aslında davet dediğimiz mesele, tebliğ davet dediğimiz mesele de aslında yine Kur'an'ın okuma biçimidir.
Hı hı.
Çünkü Kur'an bize bunu emrediyor. Bunu aktarmak da aslında bir okumadır. Kısacası konuyu toparlayacak olursak, yani sahabenin örnekliğin üzerinden hayatımıza bir örneklik oluşturarak bugün her bir mümin Allah'ın kitabına hayatını vahiy ile inşa etme gayesiyle yaklaşması gerekiyor. Yine Kur'an-ı Kerim kendisini anlatırken e, küfrün karanlıklarından vahyin aydınlığına çıkaran bir yol, bir rehber olduğunu bize söylüyor. Yani bir mümin küfrün karanlıklarından, zulmün, şirkin, cahiliyenin karanlıklarından kurtulamıyorsa şayet o zaman Kur'an'la bağında bir sıkıntı var demektir.
Hı hı.
Kur'an'a yaklaşma biçiminde bir problem var demektir. Bunu çıkarabiliriz.
Eyvallah. Yani dedikten sonra hocam ben aslında bu konularla konuşulacak çok şey var ama sorulardan bir tanesi de aslında biraz çok geniş bir konu bu. Ateizm. Ateizmi açmamın sebebi şu. Ateistlerin ekseriyeti aslında şunu iddia eder. Kur'an'ı biz okuduk. İşte e, çeşitli fikirleri okuduk. Sonunda bu, bu kanaate e, vardığını söyler.
Evet.
Aslında Kur'an okudukları falan da yok.
Okuduklarını zannediyorlar.
Kur'an'ı aynen öyle okuduklarını e, zannediyorlar.
Burada bir örnek vereyim ben.
Hı hı.
Muhammed İkbal olması lazım.
Evet.
Ee, Kendi hayatından bir örnek veriyor. Muhammed İkbal e, her gün Kur'an okuyor. Babası da onun yanına gelip oğlum diyor Kur'an oku.
Hı hı.
Deyip çıkıyor. Küçük yaşta Muhammed İkbal e, en son diyor ki ya baba Kur'an okuyorum ya.
Evet.
Hani ne, ne diye Kur'an oku diyorsun?
Hı hı.
Şimdi Kur'an okuma var, okuma var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bir kere Kur'an okuma biçimimizde buna da değinmemiz gerekiyor. Ön yargısız bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor vahye.
Hı hı.
Ve kendi kabullerimiz üzerinden okunmamamız gerekiyor. Kendi ön kabullerimiz üzerinden okutu, okursak eğer Rabbimizin kitabını, o zaman o kabullerimizi tasdik merci olarak e, olur.
Hı hı.
Yani Rabbimizin kitabı.
Eyvallah.
Mesela birkaç örnek vereyim bununla ilgili. Geçen derste de biraz değinmiştik parçacı din anlayışı diye.
Hı hı.
Şimdi İslam adına baktığımız zaman bir sürü grup var değil mi? Yani e, silahlı cihat e, yolunu tutan da kendine Kur'an'dan delil getiriyor. Bugün e, parti metodunu e, yolunu tutanlar da Kur'an'dan delil getiriyor.
Evet. Evet.
Yani tarikatçı da e, Kur'an'dan delil getiriyor.
Evet.
Cihatçısı da hepsi Kur'an Kur'an'a bağlı olduğunu, Kur'an ve sünnet üzere olduğunu söylüyor. Şimdi demek ki burada bir tarafta bir sıkıntı var.
Evet.
Yani Kur'an'a yaklaşma biçiminde sıkıntı var.
Evet.
O da Kur'an'ı eğer biz bir şeylere önceden kabullenmiş ve onu tasdik etme amacıyla yaklaşırsak Kur'an'dan bir delil bulursun hocam.
Evet.
Yani burada Kur'an'ı bütüncül bir şekilde okumak da çok önemli.
Hı hı.
Demek ki Kur'an'ı okuma biçimimizdeki önemli olan konulardan birisi de Kur'an'ın geneline vakıf olması lazım. Yani çünkü Kur'an'dan bir ayeti okursun, bir bakarsın ki diğer ayette çeliştiğini görürsün. Aslında çelişmiyor. Sen çeliştiğini zannedersin. Bir okuma yaparsın, bir şeye doğru dersin, yarın öbür şeye yanlış diyebilirsin.
Evet.
O yüzden dolayı Kur'an'ın hepsine vakıf olmak da bu anlamda önemli. Yani e, Kur'an okurken bir rehberin eşliğinde okumayı biz tavsiye ediyoruz. Yani ya e, tefsir ilmini bilen birisinin eşliğinde okuması lazım bir kimsenin.
Hı hı.
Okuduğu Kur'an üzerinden hemen hüküm çıkarmaması, hemen yargısal bir sonuca varmaması gerekiyor. O yüzden de dedik ki kendi hayatını merkeze alarak okuması lazım en başta.
Hı hı.
Çünkü çok fazla bizde bir de böyle bir hastalık var.
Evet.
Biz kendimizi unutup hep dışarıdaki insanları e, yaftalamaya, tanımlamaya e, çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Oysa ki bizim bir sürü hastalıklarımız var. Kalbi hastalıklarımız var, içe dönük hastalıklarımız var.
Evet. Aynen öyle.
İşte Kur'an'ı bu gözle bakmamız lazım. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz müminleri tanımlarken onlar Allah'ın ayetleri okunduğu zaman kalpleri ürperir, derileri ürperir diyor. Şimdi ben bu ayeti okuyorum. Okuduğum zaman ben bu ayetin neresindeyim muhasebesini yapması lazım müminin.
Şimdi sen bu ayeti üstünü geçip bu adam mümin mi, kafir mi gibi hatta tekfirci bir anlayışla sadece dışa dönük bir e, yönle okuma biçimi oluşuyor. Bu da kişiyi bence e, Allah şeytanın bir aldatması gibi kendini unutturup farkında olmadan e, şeytanın onu bir yola sokması diye tanımlayabiliriz yani.
Eyvallah. Yani bu konu bağlamında da işte e, herkes evet.
Ha, ateistlerle ilgili de bu, onu geçtik birazcık.
Hı hı.
Bu anlamda hani ateistler Kur'an okuduğunu iddia ediyor ama Kur'an okumuyorlar. Yani Kur'an okuduklarını ben kesinlikle düşünmüyorum.
Evet.
E, tabii ki Kur'an'ı bir de e, sünnetle beraber de okumak lazım.
Hı hı.
Sadece ya konumuz belki bu değil ama buna da birazcık değinelim.
Hı hı.
Sadece Kur'an yeter anlayışı da çok sağlıklı değil. Çünkü bu Kur'an hayatın içerisine inmiş ve bu Kur'an'ı bir pratize eden bir peygamber gönderilmiş. Şimdi Kur'an-ı Kerim tabii ki anlaşılır bir kitap. Fakat Kur'an'ı en iyi anlayan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kimse ben Allah Resulü'nden daha iyi anlıyorum iddiasında bulunamaz.
Olamaz.
O yüzden sünnetle beraber Kur'an'ı okumayı biz tavsiye ediyoruz. Sünnetten kopuk bir şekilde sadece Kur'an'ı okumayı tavsiye etmiyoruz. Şimdi mesela bugün sadece Kur'an yeter e, diyenler de mesela Kur'an okuyor. Değil mi? Bu insanlar da Kur'an okuyor.
Evet.
Doğru mu okuyor bu insanlar? Hayır, doğru okumuyor. İşte ateistlerin de okuduğunu iddia ettiği e, Kur'an'da bir nevi bu okuma biçimi.
Evet.
Bir ön yargıyla yaklaşıyor, ön kabullerle yaklaşıyor ve yani tabiri caizse yani gıcığını yakalamak için hani yok da hani bir, bir kendine kendi lehine bir delil bulma amacıyla okuyor.
Hı hı. Açık arama gibi yani.
Açık arama gibi, aynen açığını bulma amacıyla okuyor.
Evet.
Şimdi bu gözle okursan sen zaten istifade edemezsin. Yani vahyin kaynağını kafadan sorguluyorsan sorguladığın bir kitabı e, zaten bu anlamda istifade etmen mümkün değil.
Ya bu bütün kaynaklar için geçerli ama hocam.
Tabii ki ateistler için bu anlamda sığ bir okuma yapıyor diyebiliriz.
Yani hı hı.
Ateizm ve deizm mevzu geniş bir konu. Buna dair inşallah beraber bir ders yapmayı planlıyoruz ileriki zamanlarda. O zaman daha detaylı bir şekilde ele alırız.
Tabii ateizm ve deizmi. Şimdi yani bizim açmak istediğimiz konu aslında ateistlerin de okumayı okuduğunu iddia edip aslında okumadığı, hatta anlamadıkları, aynen sığ bir okuma yaptıkları.
Okumadıkları, sığ bir okuma yaptıkları.
Bunun üzerine biz değinmek.
Evet. Yani toplasan en fazla bir veya iki defa meal okuyor. Bunun üzerinden sonuç çıkarmaya çalışıyor. Biz bunu mümin olanlar için bile tavsiye etmiyoruz. Yani dersin içerisinde de demiştik.
Evet.
Son olarak bir değinmek istediğim bir konu daha var. Ona da değinip herhalde bitiyor programımız.
Evet. Son dakikalar.
Ee, o da e, Vahyi okurken hayatla bağını kurarak okumamız gerekiyor.
Hı hı.
Hayattan kopuk bir şekilde okumamamız gerekiyor. Bu da önemli. Hayatla bağını kurma derken bir, Rabbimizin bize kainat üzerinden gönderdiği ayetlerle beraber okumamız gerekiyor.
Hı hı.
İkra diye başlayan kitabımızın okuma eylemi, yani hem Rabbimizin kitabını okuma hem de kainatı okuma, kainatı tefekkür etme, Rabbimizin kainat üzerinden bize sunmuş olduğu ayetlerini, sanatlarını okuma. Bu şekilde bir okuma biçimiyle beraber Kur'an okumak gerekiyor. Bir de bir diğer e, hayatla birlikte okuma e, derken hayatımızın içerisindeki e, olaylarla beraber vahiy okumamız gerekiyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir sürü kıssa anlatılıyor. Geçmişteki peygamberlerin kıssaları, kavimlerin olayları anlatılıyor.
Hı hı.
Şimdi bunları haşa bir müşriklerin yaklaştığı gibi, geçmişteki hikayeler gibi okursak hayatımıza dair bir şey alamayız. Ve hayatımızda karşılaştığımız problemlerde, olaylara dair nasıl tavır almamız gerektiğine dair buralardan bir şey alamayız. Aslında her birinde hayatımıza dair bir söz var. Bir Rabbimizin bize vurgulamış olduğu bir mesaj var. O yüzden hayattan bağını koparmayarak Rabbimizin kitabını okumamız, istifade etmemiz gerekiyor diyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Ee, evet, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet hocam, e, bu serimizi burada sonlandıralım inşallah. Artık diğer seriler için de sevgili dinleyicilerimizin bizleri takipte kalmasını e, rica ederiz. Bizlerle beraber olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz. YouTube kanalında biz tabi bu alanda yeni olduğumuz için beğenip e, kanalımıza abone olup ve e, videolarımızda like atarsanız, yani beğenirseniz sizlere çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.